Brookhaven'dayız, evet. Brookhaven'da ne işimiz var derseniz yeni bir güncelleme daha geldi. Biliyorsunuz abi bugün yani bugünler hep ama hep ama hep bugünler arda arda güncellemeler geliyor. Biliyorsunuz en son Brookhaven halı saha videosu çekmiştim. O videomu 154 kişi izlemiş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bugün diğer güncellemede buradayız, evet. İki farklı ev geldi, evet. İki farklı yeni evlerimiz geldi. İki farklı yeni ev. Birincisinden başlayalım. Bu arada durun. Abone ol, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmadıysanız hemen videomuza geçelim diyorum. Haydi bakalım. Evet, haydi. Başladık videolarımıza. Şimdi en küçük eve doğru gidelim. <coughs> Evet. Birincisi bu arkadaşlar, bakın. Yani şey arkadaşlar, böyle Amerika'da falan sokak arası evler olur ya böyle. Biliyorsunuz böyle filmlerde falan böyle. Böyle sprey boyalarıyla bir şeyler yazarlar. İşte o tarz evler arkadaşlar böyle. Kaliforniya'da, Los Angeles'ta olur. Onlar gibi evler. Mesela şimdi evi bir turlayalım diyorum, evet. Burada bir tane işte televizyon var. Burada şöminemiz var. Şömine de güzelmiş, evet. Şöminemiz de böyle. Sonra şöyle bir tane mutfağımız var evde. Böyle bir tane dolabımız var, buzdolabı. Yani buzdolabı da iyi. Mutfaklık bir yer. Tam mutfak için. Burada güzel roleplay yapılır. Öyle. Aile roleplayleri. Aile roleplay videoları gelir belki. Bir ara. Burada da böyle kitap okuma köşesi var böyle. Aa, ışığı açıp kapatabiliyoruz. Bak bu ince bir detay. İnce bir detay. Bu detay güzel. Bir de arkadaşlar. Yani bugün bu güncellemede iki farklı ev geldi. Bunları puanlayacağız. Aa, burada imza yazabiliriz mesela. Hoş geldiniz yazayım. Yani şunu yazalım, durun. Abone olun. Evet. Evet ve evet, bunu yazdık. Abone olun. Hadi abone olun. <laughs> Neyse dur, daha alt kat var. Orada da bir tane daha mutfağımız var böyle. Mutfak gibi. Bence mutfak yerine ikinci mutfak gibi. Şurada bir tane küçük yatağımız var. Şurada garaj var. Evet, burası garaj. Burada televizyon var yani. Böyle takılmalık alan. Misafir yeri abi. Mesela böyle bir evim olsa gerçekte baltı kullanmam ya. Altı red koya satılık çıkartırım. <laughs> O mantık olmuş olabilir. Neyse şimdi devam edelim. Devam ediyoruz, evet. Şimdi yukarı çıkalım. Çünkü burayı bir kontrol ettik biliyorsunuz. Bakalım yukarıda ne varmış, evet. Oyun azıcık kasabilir. Kusura bakmayın. İnternetim kötü. İnternet kötü ve böyle Paris evlerinde olur ya böyle. Cam kenar köşeye böyle oturursunuz, kitap okursunuz. Yine öyle bir yer mesela. Arkadaşınla böyle aganla gelirsin, burada kahve içersin. Onun gibi bir yer yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş, evet, güzel. Evet, saygım var. Burada bir tane daha yatak odası var. Şurada da şömine var yine. İyi olmuş. Örnek yani oyuna ilk kez şömine görüyorum oyunda. İlk kez ama.
Burada bir tane askılık var. Kıyafet askılığı. Böyle kıyafet asabiliyorsunuz. Ve kıyafeti daha çok da asabiliyorsunuz. İyi. Böyle asalım hemen. Hop. Hop. Evet, güzel oldu. Şurada ise bir tane banyomuz var. Evet, güzel. Güzel bir banyo. <clears throat> Evet, evin kasasını, evet, evin kasasını hala bulamadık. Bu kasa nerede acaba? Şimdi kasayı bulmak için bir şuraya basalım. Belki gizli bir yer vardı ve dedim doğru. Harbi biliyorum bakalım. Yani kasayı tekte buldum. Öyle bir kasa soyuyorum. Ben <laughs> konuşamadım heyecandan. Ben oyunda öyle bir kasa soyuyorum ki görmeniz gerek. Trolleme videoları gelir bakın. Bakın işte burada da kasamız var. Evet. Geri çıkmak için de bu düğmeye basıyoruz. Evet. Kasayı videoda hemen bulduk kasada. Buradaymış. <clears throat> Burada diğer bir yer var. Buradan camı açabiliyoruz. <clears throat> Evet. Azıcık öksürebilirim. Burada da bir tane daha yatak odası var. Bu da şey arkadaşlar ya. Misafir için. Şimdi bir şuraya gidelim. Burada bir tane daha tuvalet var. Buraya girmiştik. Evet, bu kadar. Bence ilk ev güzel. Bu kadar. Yani bu ev bu kadar. Şimdi evin dışına bakalım. Evet. Evet. İyi. İyi yani. İyi. İyi bir ev. Böyle işte buralara tırmanıyorsun. Burada ise şey var, böyle mangal yeri var tam böyle. Aile olarak böyle arkadaşlarla ve ailelerle böyle toplanacağım. Öyle bir yer. Aa, bura neymiş? Aa, burada şu alttan girişi. Buraya az önce kontrol etmiştik ha. Bodrum katı. Oraya buradan da giriş yapabiliyormuşuz. Güzel. <clears throat> Bu eve benim puanım kaç şimdi gösteriyorum. <clears throat> Evet. Bu eve 10 üzerinden 8 veriyorum. Evet. Evet abi, bu eve 10 üzerinden ben 8 verdim. Yani 2 puanı nerede kırdım dersem yani alt ile üst neredeyse aynı üst. Onun dışında yani şey, mutfakta niye 2 tane var işte, alt üst aynı ya. Ondan, oradan 2 puan kırdım. Onun dışında çok güzel bir ev. Baya güzel bir ev. Çok baya iyi. Mesela bak buralar boş ya. Buralarda bir şey koyabilirsin. Güzel bir ev. Şimdi lafı daha çok uzatmadan ikinci evimize geçelim. Hadi. Ve arkadaşlar bu da ikinci evimiz, evet. Bu evde ama. Bak bu ev daha fazla katlı. Bakın bu evin daha fazla katı var. Diğer 2 katlıydı zemin katı. Bu 3. Bakın bir de bu premium. Yani onu da söyleyeyim. Bunu da söylemiş olayım. Yani bugün şimdi ise altı incelemeye başladım. Yani alttan inceleyeceğim. Sonra üste çıkarız. Burada bir tane ızgara yine mesela geçen evdeki bahsetmiştim ama az önceki evden azıcık daha küçük. Ama bunun arkası var he. Aa, bunun, bakın. Bunun da eskisi gibi arkasından girebiliyoruz. Girebiliyoruz. Yani galiba ikisi de aynı ya. Ben diyeyim. Neyse göreceğiz abi. Abi bakacağız göreceğiz yani. <clears throat> O zaman görürüz. Haydi bakalım, girdik içeriye.
Bir dakika. Evet oldu. Hadi gelin. Geldik. Evet. Evet. Buraya da yine abone olun yazacağız. Herkes biliyor sloganımızı. Abone olun. <laughs> Burada girişte bu sefer asansör var. Evet. Asansörle birazdan gireceğiz. Şimdi şurada bir tane yine kitap okuma böyle yeri var böyle. Şurada yine bir televizyonumuz var. Altta da modem var. Şurada oturuyoruz böyle. Güzel abi. Güzel. Burada daha güzel bir mutfak var yani. Bu mutfak daha geniş diğerine göre yani daha ferah. Ferah. Aha karşıda bizim ev almış. <laughs> Alt ise evet, altı inebiliyormuşuz asansörle, bunu öğrendik. Burada bir tane yatak var. Abi bu yatak yani çok Paris tarzı olmuş yani o evlere. Ama yani ne alaka hocam? Yani garip. Yine iyidir yani. Onu söyleyeyim. Buradan giriş yapabiliyoruz. Sonra burada bir tane daha televizyonumuz var. Burada yine garajımız var. Bu garaj daha geniş. Her garaj geniş oluyor. Geniş evet. Durun bununla bir yukarı çıkalım. Evet iyi. Bir de bir yukarı daha varmış. Oraya da çıkalım. Burada ise böyle bir yer. <coughs> Burada Five Nights at Freddy's oynuyor musunuz siz arkadaşlar? Oradaki vantilatörün aynısı var. Fark ettiniz mi hocam? Aynısı. <laughs> Five Nights at Freddy's oynayanlar bilir, küçükken ben oynuyordum. 8 yaşında falan. Burada bir tane balkonumuz var. Durun balkona gireceğim ben. Tamam. Şimdi balkona girdik. Bak az önceki evin balkonu yoktu böyle kocaman geniş. Bunu var, burada bir tane jacuzzi'miz var bakın. Jacuzzi güzel oldu. Jacuzzi'de böyle oturuyoruz. Keyif yapıyoruz. Güzel. <clears throat> Burada yine böyle güneşlenebileceğimiz bir yer var. Burada böyle raf var. Küçük böyle bardak falan koyuyoruz. Burada ise tuvaletimiz var. Tuvalet. Burada bir de tuvalet var abi. İyi. Sıkışınca hemen gidebiliyorum. Burada ise bir tane masamız var. Şimdi yukarı çıkalım. Evet, yukarıda ne varmış ona bakalım. Burada ise yine bir tane böyle balkonumuz var. Güzel. Ve şimdi puanlama vakti geldi. Ve ben de bu 10 üzerinden 9 veriyorum ama bir puanı şeyden kırdım. İkinci katta hani o yatak ne geziyor hocam ortada yani. Çok garip durmuyor mu arkadaşlar yani? Sizce garip değil mi arkadaşlar? Yani benim görüşüm bu. Sizin görüşünüz neyse onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayınız.